Gerçeği var İslam, milletin bir tek mayası var İslam, milli bütünlüğün bir tek hamuru var İslam, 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 İnne dîne indellâhil İslam. Bir tek ülkü var İslam, bir tek türkü var İslam, bir tek ses var İslam, bir tek seda var İslam, bir tek mana var İslam, bir tek hakikat var İslam. Cenaze törenine ibretle bakmadınız mı? Bu millet bunu istiyor, millet İslam'ı istiyor. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bakın hepsinde de Allah var. Ya Allah, Allah, Bismillah, Allah, Allahu Ekber, Allah. Allah'tan başka bir gerçek yok. Hiçbir Müslümanın mezarında Mozart'ın, Beethoven'ın senfonisi çalındı mı? Caz, cuz, caz, cuz. Hani senfoni? Hani dokuzuncu senfoni? Hani çağdaş Türkiye? Hani çağdaş Türkiye manzarası? Gel de mezar başına bak. Hangi çağdaş Türkiye? Türkiye'nin bir tek gerçeği var İslam. Onu elinden alamazsınız. Vallahi İslam'ın aleyhinde olanlar milletin varlığıyla bütünlüğüne ihanet ediyorlar. Dini İslam'ın aleyhinde olanlar, açıkça söylüyorum, vallahi vatan hainidirler. Milli birliğimizi parçalamak istiyorlar. Milli varlığımızı yok etmek istiyorlar. İşte mezarbaşı, işte Ankara'daki Beştepe'deki cenaze merasimi. Kimmiş milleti bütünleştiren? Neymiş Müslümanları birleştiren? Neymiş Türkleri birleştiren? Neymiş insanları bir araya getiren? Hadi söyleyin! İslam'dan başka varsa söyleyin. Laikliği söyleyin, sosyalizmi söyleyin, faşizmi söyleyin. Hayır, hiçbirisi yok. İslam'dan başka maya yok. Hadi söyleyin. Ne maddi servet.